Arkadaşlar merhabalar. Bugün 21 Kasım 2024 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Açtım interneti. Güne başladım. Baktım YouTube'dan uyarı gelmiş. Yazen Hoca ile yaptığımız kaç? 4 saatlik, 4,5 saatlik programı kaldırmışlar. Yani Kene İmparatorluğu kitaplarının yazarı Yazen Hoca ile yaptığımız programı yayını kaldırmışlar. Sebep nefret söylemi varmış içinde. Nefret söylemi varmış. Şöyle ne diyor? 34. dakika diyor. İçeriğiniz ve politikalarınıza bir göz atın. Topluluk uyarısı. İlk ihlaliniz olmasından dolayı yalnızca uyarı aldınız. Tekrarlaması durumunda kanalınız ihtar alacak ve içerik yükleme, gönderi yayınlarına ve canlı yayın yapma gibi işlemleri bir hafta boyunca gerçekleştiremeyeceksiniz. Falan falan yapabileceğiniz işlemler diyor. Bir bakalım. Bir bakalım arkadaşlar, bir saniye. Şimdi arkadaşlar gelen yorumlarda da McMaster diyor ki 19 hocam Yazen Hoca ile videonuzu izleyecektim ama kaldırılmış. Başka bir yere yükleyip link paylaşma imkanınız var mı bilmiyorum. Ne demiş? Hesap erişimi engellendi, öyle mi? Aa. Za zaman 21D ne diyor? Bahattin abi Yazen Hoca ile yaptığım program kaldırılmış. Nefret söylemi var diyorlar. Dur bakacağız. Bunun konu dışı. Fatoş Özkul ne diyor? Yazen Hoca ile en son yaptığınız programı bulamıyorum. En son yaptığınız yaklaşık 10 günlük yayınlarınıza ulaşamıyorum. Kolay gelsin demiş. Başka? Bu konuyla ilgili evet. Başka nefret meselesi Suudi evet. Şimdi o bölüme bir bakalım. 34.07 diyor. Cezayir aynı şekilde dedi.
Ellerinde bu adamların sinsice gizli bir güç. Yani şimdi Türkiye hakkında
Arkadaşlar şeyi ben dinleyeyim, size anlatayım. Yoksa tekrardan aynı şeye düşecek, duruma düşeceğiz. Bir saniye. Evet arkadaşlar, kısaca bir baktım şeyle ilgili. İşte Suudi Arabistan Yahudilerin kontrolünde diyor. İşte diyor Yahudiler orada tahakküm kurdular diyor. İşte diyor şöyle kötülük yapıyorlar, böyle kötülük yapıyorlar diyor Yazen Hoca. O bölümde başlamış, uyarmış. E, bakalım itiraz ettim ben. En azından 400 saatlik bir röportaj yani. İki kelime orada söylediği hepsini yiyecek haliniz yok. O bölümü kesin dedim. Bakalım ne olacak. İşte bir de uyarmışlar, ihtar vermişler. Şubat'a kadar kaç? 19 Şubat 2025'e kadar bir uyarı vermişler. Falan falan. Peki arkadaşlar 21 Kasım 2024 Perşembe bugün, ben Bahattin Çağdaş. Yani uyandık şeyle, ihtarla uyandık arkadaşlar. Yazen Hoca'nın videosu kaldırılmış. Eskiden video kalırdı yani. Ben görürdüm. Stüdyoda görürdüm. Tamamen kaldırılmış. Çok ilginç. Peki. Kolay gelsin.